Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere EPLAN üzerinden çizmiş olduğum mühürleme devresini anlatacağım. Mühürleme devresi projesi nasıl okunur, hem de proje nasıl okunur bunu göstereceğim. Aynı zamanda da bu projeyi EPLAN üzerinde birlikte çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle projemizi okumaya başlayalım. Okumaya başlamadan önce de arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve destek vermek isterseniz de kanalın katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi dersimize geçelim. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir proje. Bu projenin şöyle ikiye ayrılır diyebiliriz. Bir güç projesi vardır, bir kumanda devresi vardır. Güç projesi tüketici yani motor olabilir bu, ışık olabilir. Bunu çalıştırmaya yarayan elemanları gösteren bir kısımdır. Aynı zamanda bir de kumanda devresi. Kumanda devresi de bunu kumanda ettiğimiz, yani bunu hangi şartlarda çalıştırdığımız bir devredir arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle güç projesinden başlayacağım. Arkadaşlar güç projesinde buraya bir Q1 yazılı bir şey var. Acaba bu ne? Arkadaşlar bu motor koruma şalteri. Bu hangi şartlarda nasıl çalışır? Bağlantıları nedir? Şimdi onlara bakacağız sırayla. Arkadaşlar Q1 diye göstermişim. Arkadaşlar adından da anlayacağınız gibi motor koruma şalteri, termik şalter. Arkadaşlar bu aşırı akımda veya aşırı sıcaklıkta kabloların ısınmasında devreyi yani motoru koruyan bir elemandır. Yani bu aşırı sıcaklık ya da aşırı bir akım gördüğünde devreden otomatik çıkacak ve bizim motorumuzu korumuş olacak. Peki bunun bağlantısı nasıl arkadaşlar? Bakın L1, L2, L3, 3 tane fazımız var burada. 3 fazlı bir sistem. Çünkü motorlar 3 fazla çalışır biliyorsunuz. En azından bu motorumuz 3 fazla çalışır. Tabii ki 2 fazla çalışan motorlar da vardır. Arkadaşlar burada bakın L1, L2, L3 ucu var bunun da. Bir de T1, T2, T3 ucu var gördüğünüz gibi. Bu fazlarımız sırasıyla L1 ucuna, buradan L2 ucuna, buradan da L3 ucuna giriyor gördüğünüz gibi. Devamında da T1, T2, T3 ucunda çıkıyor. Peki bu nasıl çalışıyor? Arkadaşlar bunun bir üzerinde buton var. Hem de aynı zamanda enerjiyi gördüğünde arkadaşlar bu devreye girer ve bu sayede şurada gördüğünüz normalde açık güç kontakları da kapatarak devreyi tamamlar. Yani devreden artık buraya kadar enerji vardı. Artık buraya da enerji geçmeye başlar. Burada okeyiz. Şimdi devam edersem gördüğünüz gibi yanında şöyle kontaklar var arkadaşlar.
Bu kontaklar normalde açık, normalde kapalı, normalde kapalı, normalde açık kontakları. Biz burada iki tanesini kullanacağız. Bir normalde açık, bir normalde kapalı kontağımızı kullanacağız. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bu bizim kumanda devresinde işimize yarayacak. Nasıl mı yarayacak? Hani dedim ya, aşırı akım görürse devreyi kesecek. Sıcaklık görürse devreyi kesecek. Bu bizim bunları yaramamıza aynı zamanda da bizim neyden arıza aldığımızı gösterecek. Bunu şu kısma geçince göstereceğim arkadaşlar. Bunları yardımcı kontak olarak normalde açık ve normalde kapalı olarak şimdilik bilelim. Devam edecek olursak şimdi bizim enerjimiz geldi. Buradan geçti ve bir kontaktöre geldi arkadaşlar. K1 denilen şey bir kontaktördür. Peki kontaktör nedir? Kontaktör arkadaşlar yine aynı şekilde kontaktör röle de düşünebiliriz. Kumanda edebildiğimiz kontaktörün A1 ve A2 uçları vardır biliyorsanız. A1 ve A2 ucuna enerji verdiğimizde bizim bu güç kontaklarımız çekerek bizim artık kontaktörden çıkış alırız. Çünkü buraya kadar enerji verdik 3 fazımızı. Buradan çıkış almamak için de bu kontakların normalde açık güç kontaklarımızın da kapalı konumda olması lazım. Bu normalde açık. Bunu kapalı yapmak için de işte bunun A1 A2 bobinini enerjilendirmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için de bakın burada o yine kumandaya gelince anlatacağım. Biz şu an sadece güç kontağına kadar bilelim. Şimdi buradan enerjiyi geçirdik güç kontaklarına. X1 dediğimizde klemens arkadaşlar. 1 2 3 nolu ucu klemensine girmiş. Oradan da motora çıkmış. Klemens iki bağlantı ucunu birbirine ek diyebiliriz. Yani kısaca ek yapmak için, işte bağlantı noktaları oluşturmak için klemensleri biz kullanırız. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Manyetik şalterimizden, yani motor koruma şalterimizden kontaktörümüze, kontaktörümüzden klemense, klemensten de motora. Şimdi motoru çalıştırmak için ne yapmamız gerekir? Arkadaşlar bizim burada zaten burası kapalı konumda olacak. Devam edeceğiz. Güç kontaklarını, bakın bu normalde açık ya. Bu güç kontaktörlerini çektirmemiz gerekiyor. Güç kontağını daha doğrusu. Bu güç kontağını çektirmemiz için de bizim A1 A2 enerjilendirmemiz gerekiyor. Ve bu A1 A2 enerjilendiğinde bizim motorumuz çalışacak. Peki biz A1 A2'yi neye göre enerjilendireceğiz? Şimdi ona bakacak. Aslında buradaki her şey bu motoru çalıştırmak adına güvenli ya da startlı stoplu butonlu ya da PLC'li ya da türevleri. Amaç bizim buradaki kontaktörü çalıştırmamız bu projede. Tamam mı arkadaşlar? Okey.
Şimdi arkada toprak var. Nötr var zaten. Nötr bağlantısı, nötr hattı. Motorumuzu da toprağa bağlamışız. Okey. Şimdi kumandaya geçiyorum arkadaşlar. Kumandadan L3 fazından gördüğünüz gibi bir tane faz almışım. Tek faz. Ve bu tek fazı aşağı doğru arkadaşlar indirmişim. Arkadaşlar burayı da geçmeden önce sizlere Udemy'de hazırlamış olduğum kurslardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar 4 yıl aşkındır ben Udemy'de bir kurs veriyorum. Ve 4348 şu an öğrenci sayısı, 5000'den fazla farklı farklı aynı kurslara kaydolmuş da öğrenci bulunmakta. Kurs puanım 4'lerde, en çok satan grubunda. Burada peki neleri anlatıyorum? Ben bu projelerin e-planda nasıl çizildiğini, e-planın nasıl kullanıldığını, elektrik pano projelerini, bu şekildeki projelerini okumayı ve takip etmeyi, orta gerilim hücresinde kullanılan şalt malzemelerini ve bundan hariç yeni çektiğim bir sıfırdan 1 megawatt güneş enerji santrali kurulumu kursum var arkadaşlar. Burada A'dan Z'ye her şeyi anlatıyorum. Bu kurslara arkadaşlar herhangi birine tıklayıp Eylül 45 kodu ile kaydolursanız 250 liraya düşüyor tüm kurslar arkadaşlar. Ve bu kampanyayı kaçırmayın derim. 5 gün geçerli bu kursun kodları, kupon kodu. Bu kodları kullanarak kayıt olabilirsiniz. Kursların açıklamaları, linkleri açıklama kısmında, oradan tıklayıp kurslara ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar devam edelim. En son ne dedik? Bir faz çektik. Ve buna bir sigorta koyduk. Sigortayı neden koyduk? Koruma sigortası arkadaşlar. Yani bu sigortayı koymamızın amacı sadece bir koruma sigortası. Ondan dolayı koyduk. Koruma yapmak için bildiğimiz evlerdeki tek fazlı sigorta. Sonra arkadaşlar bir acil durum butonu koyduk. Bu acil durum butonunda herhangi bir acil durumda devreden enerjiyi kesmek için kullanacağımızı biliyoruz. Yani acil durumda bu normalde kapalı ya. Biz bunu bastığımız zaman bu devreyi kesecek ve buradaki enerji gidecek. Bu sayede biz devremizi koruyacağız. Sırayla geliyorum. Kafanızdaki tüm soru işaretlerini kaldıracağıma güvenebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biz bunu zaten sigortayı kaldırdığımızda bizim enerjimiz geçecek. Birden 2 nolu ucuna geçecek. Devamında zaten burası normalde kapalı. Butona bastığımız zaman o açığa geçecek, açık konuma. Yani normal şartlarda bizim enerjimiz buradan da geçti. Ve şuradaki Q1 yani neydi arkadaşlar? Bakın şurada da yazıyor altında 1.1. Yani bu 1.1 ne demek biliyor musunuz? Birinci sayfanın birinci sütunu. Bakın biz neredeyiz? Birinci sayfadayız. Birinci sütunumuzda Q1 yerini gösteriyor. Hangi bağlantı elemanını kendisi de otomatik gösteriyor arkadaşlar.
Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu normalde açık. Biz bunu enerjilendirdiğimizde zaten bu kapalı konuma geçecek. Çünkü mantık odur. Normalde açık butonu sen enerjilendirirsen, yani ana devresini enerjilendirirsen kapalı konuma, normalde kapalı da açık konuma geçer arkadaşlar. Mantık bu şekildedir. Şimdi biz bu normalde açık olan şey kapalı konuma geçecek. Değil mi? Şu an şu devreyi takip edeceğim önce. Sonra bu tarafları göstereceğim. Şimdi enerjilendirdik zaten. Bizim artık devremiz, enerjimiz buradaydı. Buraya da geçmiş oldu ve devam ettik. Enerjimiz burada ikiye ayrılıyor. İşte şurası, şu gördüğünüz kısım tam olarak mühürleme dediğimiz kısım. Nasıl peki? Arkadaşlar şimdi bakın burada bir buton var. Enerjimiz aşağı doğru geldik. Şurayı görmeyin. Yok varsayın. Bizim enerjimiz aşağı doğru geldi. Biz start butonuna bastık. Bastığımızda ne oldu? Enerjimiz artık aşağı doğru bu kapalı konuma geçti. Enerjimiz aşağı doğru akmaya başladı. Burada bir stop butonumuz var. Zaten burası normalde kapalı. Üstüne basmadığımız sürece bu açılmayacak. Buradan aşağı geçmeye başladı. Ve bizim bakın K1'imiz, A1 ve A2'miz ne oldu arkadaşlar? Enerjilenmiş oldu. A1 ve A2 ne? Bakın K1, K1. Bu bir kontaktör. Bu güç kontakları. Bu da bobin. A1, A2 ucu arkadaşlar. Biz bunu enerjilendirdiğimizde bizim artık bu güç kontaklarımız kapanacak ve motorumuz çalışacak. Muradımıza ereceğiz. Kısacası bu arkadaşlar. Bizim tüm amacımız burayı çalıştırmak. Ama burayı çalıştırırken de devreyi korumak, motoru korumak, sistemi korumak. Mantık bu. Şimdi bakın. Burası çalıştı ve enerjilendi. Motorumuz çalıştı. Ama şöyle bir şey var. Biz bu butona bastığımızda bizim butonumuz geri elimizi çektiğimizde bizim sistemimiz duracak. Yani çalışmaya devam edecek ve biz sürekli bu motorun da başında, butonun basında da durup bu butona basılı tutamayız, değil mi? Bunun için bir adam lazım sürekli başında durması için. İşte burada da tam olarak mühürleme dediğimiz devre giriyor arkadaşlar. Peki bu nasıl giriyor bu devre? Bu nasıl biliniyor? Arkadaşlar bakın şuradan bir şey ayırmışım değil mi? Gördüğünüz gibi. Bir devre yapmışım. Burada da K1'in normalde açık ucunu koymuşum. Güç kontaktörlerinden hariç kontaktörün hem güç kontaktörü olur, A1 A2'si bobini olur enerjilendirmek için. Aynı zamanda da NO veya NC uçları da olabilir arkadaşlar. Bu kontaktörün özelliklerine göre değişir çeşitli kontaktörlerde. Şimdi ben buraya normalde açık ucunu da koyduysam Bu hangi şartta kapanacak? Bu normalde açık. Bunu kapatmamız lazım. Enerji vermemiz lazım. Neye enerji verirsek kapanacak? Biliyorsunuz ki A1 ve A2 ucunu. Hocam şimdi demeyecekmişsiniz. Ben zaten buraya butona bastım ve bastığımda A1 A2 enerjilendi. Evet. A1 A2 enerjilenince güç kontağım çekti. Evet. Dolayısıyla şimdi benim normalde açık butonum da kapanmayacak mı? Evet arkadaşlar, kapanacak. Yani artık biz bu butonu çeksek bile elimizden bizim enerjimiz buradan bu şekilde akmaya devam ederek A1 A2 her zaman enerjili kalacak. Ta ki ne zamana kadar? Biz burada stop butonuna basana kadar arkadaşlar. Stop butonuna basarsak normalde kapalı kontağım benim artık ne olmuş olacak? Açılmış olacak ve stop butonum enerjiyi burada kesecek. Neden kesecek? Çünkü ben buradaki stop butonuna bastığımda enerji açılacak. A1 A2 enerjisiz kalacak. Güç kontağı açılacak. K1 yeniden eski konumuna, yani normalde açık konumuna gelecek. Artık enerji akışı olmayacak arkadaşlar. Eğer ki motorda da herhangi bir sıkıntı olursa bu zaten enerjilenince kapanacak. Herhangi bir sıkıntı olursa şuraya geliyorum. Lafa hemen girdim, özür dilerim. Hemen şuraya gireyim. Motorda da herhangi bir sıkıntı olursa, yani termik şalter atacak. Bunun da bu sefer enerji gittiğinde ne olacak? Bu kapanacak. Pardon. Bu konuma gelecek. Yani normalde açığa gelecek. Bu da normalde kapalı konuma gelecek. Değil mi? Normalde kapalı konuma gelince peki burada ne olacak? Burada bir ışık var arkadaşlar. Bu ışık. Hani panoların üzerinde oluyor ya, L1, L2, L3 fazını gösteriyor. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. L1, L2, L3 fazını gösteren ışıklar oluyor yani. Aynı şekilde burada da bir ışık var. Eğer ki ben termik manyetik şalterimde bir arıza gördüğümde burası kapanacak. Yani normalde kapalı konuma gelecek. Enerjilendiğinde açık. Enerji gittiğinde kapalı olacak. Ve burası artık enerji geçecek buraya. Buraya enerji geçince de ne olmuş olacak arkadaşlar? Aşırı akım hatası olduğunu anlayacağız. Aşırı akım hatası, yani ben panoya baktığımda aa bu ışığım yanmış. Bu ışığım yandığına göre benim termik manyetik şalterimde, motor koruma şalterimde bir problem var. Hemen gidip bakayım. 60 mı? Onu kontrol edeceğiz ki muhtemelen zaten 60 olacaktır ya da komple bozulmuş olacaktır. Bu ışıkta arkadaşlar buradan enerji geçtiğinde bizim motorumuzun devrede olduğunu gösterecek arkadaşlar. Yani bu ışık yandığında motorumuz devrede olduğunu göreceğiz. Arkadaşlar proje okumak bu şekilde. Sizlere ekipmanları tanıttığımı düşünüyorum.
Sizin de anladığınızı düşünerek şimdi ikinci bölüme geçmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölümde de dediğim gibi bu projeyi nasıl çizdiğimi sizlere göstermiş olacağım. Bu bölümde e-planda bakalım, sizden önce çizdim. Bu projeyi nasıl çizeceğiz? Şimdi arkadaşlar bir proje açtım. Bu projenin üzerinde yeni bir sayfa oluşturuyorum. İkinci sayfa. Dediğim gibi burada nasıl proje çizildiği, nasıl okunması gerektiğini öğrenmek istiyorsanız Udemy'deki derslerime kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu projemi şöyle şuraya çekeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni bu projemizi açtım değil mi? Öncelikle ben neyim vardı? Motor koruma şalterim vardı. Bakın buradaki sembollerimizde biz motor koruma şalterini bulacağız. Buradan tıkladım elektrik tekniğine ve bana bir koruma cihazı lazım. Tıkladım ve burada bir motor koruma şalteri, altı bağlantılı bir motor koruma şalteri. Bakın aşağıda da yazıyor. Güç devre kesici, motor koruma şalteri, devre mekanizmalı ve hatlı. Bunu aldım, buraya koydum arkadaşlar. Bakın. Sonra buna dedim ki Q1. Bunun ismi artık Q1 oldu arkadaşlar. Buraya kadar okeyiz. Sonra arkadaşlar devam ediyorum. Bana ne lazımdı? Bir tane ne lazımdı? Güç kontakları. Normalde açık güç kontağı. Bunu da nasıl bulacağım? Bakın bobinler, kontaklar ve koruma devreleri. Bana ne lazım? Normalde açık kontak. Bakın arkadaşlar şu normalde açık kontak, şu da normalde güç kontağı. İkisinde şu işaret var ya ufak. O güç kontağı olduğunu belirtiyor. Bundan alıyorum ve buraya getiriyorum. Ve 3 tane çizeceğim. Bakın mouse'a bir tane koydum ve şöyle basılı tutarak sağa doğru çektiğimde bana 3 tane verdi. Ve bunun ismine de K2 diyelim arkadaşlar. Bunun ismine de K2 dedik. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bana ne lazım? Klemens lazımdı hatırlıyorsanız. Klemenslere geldim. İki bağlantı noktalı bir klemens lazım. Ve tıkladım bu klemense. Aldım. Şuraya klemenslerimi koydum. Ve bu klemens de X2 olsun. Aynı şekilde basılı tutarak çektim. Ve arkadaşlar bana bir tane de motor lazımdı değil mi? Bunu çalıştıracağımız. Hemen motoruma gidiyorum. Ana sayfaya gelim. Çünkü karıştı semboller. IEC sembol, elektrik tekniği. Bakın güç tüketicisi ve motor. Burada bana ne lazım arkadaşlar? 3 fazlı ve toprak hattı olan bir motor lazım. Şimdi bunu nereden bulduk? Evet. Şurada motorumuz istediğimiz gibi var. Bakın gel getirdim ve tıkladım.
M2 motoru da buraya yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bana bir de faz lazım. 3 faz. Çünkü fazımı çekmedim ben. Bakın şu yukarıda ekle tarafında kesinti noktaları var. Biz buradan birinciye L1 fazı diyelim. Ya da buna L3 fazı diyelim. Şuna bir tane daha getiriyorum. L2 fazı diyelim. Ve buna da L3 fazı diyelim arkadaşlar. Ve bu fazları da şu yukarıdaki açı alt sol yazan kısımla da bunların bağlantısını yapalım. Yine aynı şekilde basılı tuttum arkadaşlar. Ve pardon, şunu L3 yapmışım. L1 yapıyorum. Bakın L1 fazım buraya geldi. L2 fazım buraya geldi ve L3 fazım buraya geldi arkadaşlar. Umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Şimdi motorumuzu bağladık. Bir de bu motorumuza tabii ki toprak hattı çekelim. PE diyelim. Şuraya yine PE diyelim. Ve arkadaşlar şuraya da bir nötr hattı çekelim. N yazıyorum. Ve şuraya gelip ve N harfine buraya tıklayıp tamama basıyorum. Sonra bakın bu toprak hattını şuraya çekmek için de şurada üst kısmı var. Alt şurası bakın T parça üst. Ben bunu buraya tıkladığım zaman T parça üst buraya otomatik bağlandı arkadaşlar. Sonra ben buradan bir faz çekiyordum. Hatırlıyorsunuz kumanda devresini. Bu sefer de T parça sağa çekeceğim. L3 fazından alayım arkadaşlar bunu. Buradan bağlantımı yaptım. Ama öncelikle benim buraya bir de ekipman koymam lazım. En başa ne koymuştuk? Bir tane sigorta. Otomatik devre kesici, tekli otomatik devre kesici ve sigortamı alıyorum. Buraya koyuyorum. Ve arkadaşlar bu da F2 sigortası olsun. Sonra hemen şöyle biraz aşağı indirdim. Ben şunla bunun bağlantımı da yapayım. Şuraya geldim ve buradaki bağlantımı da gördüğünüz gibi şu aparatla yaptım arkadaşlar. Devamında bir tane acil durdurma butonu koymuştum hatırlıyorsanız. Hemen semboller, IEC sembol, elektrik tekniği. Burada arkadaşlar push butonlar olacak. Şu an göremiyorum. Gördüm. Sensör sistemi ve push butonlar. Şalter ve push buton arkadaşlar. Ben burada şimdi acil durum butonunu arayacağım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman ama normalde kapalı bir acil durum butonu bana gerekli. Hemen nerede? İnatla çıkmıyor gördüğünüz gibi. Evet, buldum arkadaşlar. Bakın ne? Acil kapatma şalteri, acil durdurma butonu. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi alta geldiğinizde de. Ve ben bunu buraya ekliyorum. Ve bu butonum da S4 butonu olsun. İsmini değiştirmiyorum hiç.
Şöyle altına da şu şekilde yazabilirsiniz. Teknik karakteristikleri, gravür metni hiç fark etmez. Acil durdurma butonu. Hepsini bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısmı da göstereyim. Özür dilerim, göstermeyi unutmuşum. Hepsini yazmakla uğraşmayacağım ama dersin süresi çok uzun olmasın diye. Sonra arkadaşlar devamına geldiğimizde semboller, IEC sembol ne lazım bize? Normalde açık buton lazım. Yani pardon, normalde açık kontak lazım. O yüzden kontaklara giriyorum ve normalde açık kontağa giriyorum. Ve bu sefer normalde açık kontağımı alıyorum ve bunu da buraya koyuyorum. Bu neydi arkadaşlar? Bizim Q1'imizin normalde açık butonuydu değil mi? Açık butonu diyorum. Kontağıydı. Çok özür dilerim. Sonra arkadaşlar devamında bir tane start butonu koymuştum. Onun için de şöyle ana sayfaya dönüyorum. Semboller, IEC sembol, elektrik butonu, push butonlar, şalter ve push buton ve bir stop butonu koyacağım arkadaşlar buraya. Stop butonunu bulmakta zorlanıyorum şu an. Hemen bulacağım bu stop butonumuzu. Şöyle şu olabilir arkadaşlar. Stop butonu nedir? Normalde kapalı olması gerekiyor. Normalde kapalı bir stop butonu şu an bulamadım. Arıyorum, arıyorum. Şu da olur arkadaşlar. Bu olur. Evet, bu stop butonumuza geldik. Koyduk arkadaşlar. S5 butonu olsun bu da. Bu bizim stop butonu. Çok özür dilerim. Stop butonundan önce de arkadaşlar bir start butonu koymam lazım. O da normalde açık olması gerekiyor. Hemen onu da koyuyorum. Şöyle şunu bence koyabiliriz. Neymiş? Push buton normalde açık kontak. Döndürerekmiş bu. Bize şöyle şu işimizi görecektir arkadaşlar. Evet. Önce start butonumu koyuyorum. Şöyle start butonu diye yazayım. Kendisi otomatik. Şuradan yazdı arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şuraya start butonu yazdım ve yerine geldi gördüğünüz gibi. Devamında arkadaşlar ne koymuştuk hatırlıyorsunuz? Stop butonu koyduk, start koyduk ve bir tane bobin koyacağız. Bobinler nerede? Yine aynı şekilde semboller, IEC sembol, elektrik tekniği, bobin ve kontaklar. Bobinler, bakın bobinimiz de burada ve bir tane bobin de buraya koyduk. Buna da K2 bobini diyelim. Şunun bak arkadaşlar, K2'nin kontaktörün bobini bu. Sonra arkadaşlar devremizde şuradan bir üst parça alarak şuradaydı. Tıklıyorum ve tamamlıyorum gördüğünüz gibi. Bakın şunlar otomatik çıkıyor arkadaşlar. Bu güç kontaklarını gösteriyor. Hani bakın ikinci sayfanın biri. Benim güç kontağım diyor. Burası ikinci sayfa artık. İkinci sayfamın birinci sütununda. Bakın burada. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde de bize EPLAN yardımcı oluyor diyebiliriz. Sonra arkadaşlar ne yapmıştık? Şuradan bir tane T parçası alıyoruz ve tam buraya koyacağız. Ardından bir tane normalde kapalı buton koyacağız. Bobinler, kontaklar, normalde kapalı kontak. Bu da neydi arkadaşlar? Bizim Q1'imizin normalde kapalı yardımcı kontağıydı. Sonra bunu da şöyle birleştiriyorum. Ardından bir tane de ışık koyuyorum arkadaşlar. Semboller, IEC, elektrik tekniği, sinyal cihazı. Bakın hemen çıktı. Işığımız da burada arkadaşlar. Bu ışığı da şöyle koyarsam şurayla birleşecek. Neden birleşmedi? Çünkü şurada bir üst noktası koymamız gerekiyor. Ardından arkadaşlar en önemlisi artık dersimizin de konusu olan mühürlemeyi buraya yapacağız. Burada sağ neresi? Alt, sol, sağ. Burası. Hemen şuraya bir tane sağ. Bir tane buraya sağ. Buraya hatırlıyorsanız ne koyacağız arkadaşlar? Kontaktörümüzün normalde açık ucunu koyacağız. Normalde açık kontağa tıklıyorum ve buraya koyuyorum arkadaşlar. Bu da bizim K2'mizin normalde açık butonu. Sonra arkadaşlar bunları da devreyi tamamlıyorum. Şöyle gelip buraya kapatırım. Mesela bunu seçtim ya arkadaşlar. Bu şu an böyle bakıyor ya, bunu CTRL'ye basıp şöyle yönünü de değiştirebilirim. Basılı tutup yönünü de mouse'la değiştirebilirsiniz. Ve arkadaşlar son olarak şuraya bir tane T parça alt koyacağım. T parça alttı değil mi? Evet. Şuraya T parça, pardon. CTRL Z yaptım. Şuraya T parça altımı koydum. Şunu kopyalayayım artık, uzatmayayım. CTRL C numaralandıralım. P4 diyelim buna. Bakın buradan da böyle değiştirebiliriz ismini. Ve aşağıya bir tane T parça üst koyduğumuzda dersimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar EPLAN'da proje çizmek bu şekilde oluyor. Bunun EPLAN'ı daha detaylı kullanmak, öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi Udemy'deki kursuma kayıt olabilirsiniz. Eylül 60 koduyla, U'la, Eylül 60 kodu ile, pardon Eylül 45 kodu ile kayıt olabilirsiniz. Bu kod ile beraber diğer derslerime de, kurslarıma da kayıt olabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok önemli. Katıl butonundan katıla basarsanız, destek verirseniz sizlere daha fazla ders videoları çekebilirim. Kanalıma abone olmayı, dersimi beğenmeyi son kez söyleyip unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.